Gençler merhaba. Bu dersimizde paralel levhalar arasındaki düzgün elektrik alan ve paralel levhalar arasındaki parçacıkların hareketi üzerine duracağız. Fakat bu konuya çok dikkat etmeniz lazım. Bu konu müfredatta en çok değiştirilen konulardan birisi. Daha doğrusu kırpılan konulardan birisi. Yani bir acemilik yapıp eski kaynaklardan ya da kendini yenileyememiş kaynaklardan bu konuyu çalışmayın ya da bu konuyu dinlemeyin. Mekanik problemlerine varır derecesinde soruları vardır ama bunlar artık müfredattan çıkartılmıştır. Buraya dikkat ederek hassasiyetle bu konuyu çalışmanızı tavsiye ederim. Paralel levhalar arasındaki düzgün elektrik alanına başlamış olalım. Elektrik alanının yönü artı yüklü levhadan eksi yüklü levhaya doğrudur. Daha önceki konularımızda da bundan bahsettik. Artıdan eksiye doğru bir elektrik alan çizgisi vardır. Buradaki asıl dikkat edilmesi gereken kısım gençler, düzgün kelimesi şu şeklin düzgün olduğundan değildir. Dikkat! Elektrik alan levhaların arasındaki her yerde aynı değerdedir. İşte düzgün kelimesi buradan gelmekte. Şekle baktığımızda K noktasındaki elektrik alanla M noktasındaki, L noktasındaki elektrik alanlar düzgündür. Yani aynı büyüklüktedir. EK eşit, EL eşit, EM olacaktır. Elektrik alan düzgün olması karşımıza ne gibi etkenler çıkartacak? Yani bir parçacık hareket ederken buradan buraya kadar sabit bir kuvvet etki edecek. Yani sabit bir ivme ile hareket edecek. Etkeden kuvvet değişmeyecek, ivmesi değişmeyecek, sabit bir ivme ile hızlanan ya da yavaşlayan hareket yapacak ya da eğik hareket yapacak. E eşittir V bölü D, F eşittir QE formülleri birleştirilerek F eşittir Q çarpı V bölü D şeklinde formül ifade edilebilir. Tekrar bir uyarı gibi, hatırlatma gibi de yapmış olayım. Biz F eşittir MA yazıp daha önce buradan ivmeyi bulurduk arkadaşlar. İvme eşittir QV bölü DM, kayınvalide bölü damat şeklinde kodlamalar yapardık. Ama yeni müfredata buna gerek olmadığı görülmektedir. Düzgün elektrik alan içerisinde Q yüklü parçacığa, daha doğrusu artı Q yüklü parçacığa elektrik alan yönünde bir kuvvet etkiler. Eksi Q yüklü parçacık ise elektrik alana ters yönde ve sabit bir kuvvet etki edecektir. Şunu da şöyle ifade etmiş olalım. Sabit ivmeli hareket yapar. Ve F eşittir Q çarpı E şeklinde kuvvet ifade edilir. Aşağıdakilerin hangileri düzgün elektrik alandır diye bir soru soralım. Birinci şekle bakıyoruz. Artı eksi yük konulmuş. Artıdan eksiye doğru elektrik alan çizgileri var. Bu elektrik alan çizgilerinin düzgün olmadığı belli zaten. Hem şekil olarak düzgün değil hem de değer olarak yüke daha yakın yerlere büyük elektrik alan olur. Uzak yerlere daha küçük elektrik alan olur şeklinde ifade edebiliriz.
İkinci şekle bakıyoruz. Elektrik alan çizgileri gayet düzgün çizilmiş ama bu düzgün elektrik alanıdır. Hayır gençler, burada tuzağa düşmeyeceğiz. Bu düzgün elektrik alan değildir. Şekil düzgün olsa da elektrik alan gittikçe azalmaktadır. Yani şu noktadaki elektrik alan E ise buradaki belki E bölü 2 olacak, E bölü 5 olacak, bilemiyoruz. Yani elektrik alan değiştiğinden dolayı bu düzgün elektrik alan değildir. Şekil 1 ve şekil 2 düzgün elektrik alan değildir. Şekil 3 az önce bahsettiğimiz üzere düzgün elektrik alandır. Her yerdeki değeri aynıdır. Şekildeki paralel levhalar arasında K ve L noktalarındaki elektrik alan şiddetleri kaç Newton bölü Coulomb'dur? Şu mesafeye D mesafesi diyoruz ve D mesafesi 4 metreymiş. Elektrik alan V bölü D'den V'miz 12, D'miz 4, 12 bölü 4, 3 Newton bölü Coulomb çıkar. Levhalar arasındaki elektrik alanımızın değeri, yani şu elektrik alan 3 değerini almış. Bize K ve L kaçtır diye soruyor. Dedik ya, düzgün elektrik alanda her yerde elektrik alanın şiddeti aynıdır. Yani EK EL'ye eşittir. O da eşittir 3 Newton bölü Coulomb olacaktır. Evet, yine çok karşılaşacağımız soru türlerinden birisi. ÖSYM de bu tarz bir soru sordu gençler. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yüklü paralel levhalar arasında kütlesi 0,2 kilogram olan elektrik yüklü cisim şekildeki gibi dengededir. Levhalar arası uzaklık 50 cm, üreticinin gerilimi 20 volt olduğuna göre cismin yükü kaç kulomptur diye sorulmuş. Gençler, düşey kesiti verildiğine göre bu cismin ağırlığı var demektir. Ağırlığı mg, G de 10 olduğu için 0,2 çarpı 10, 2 Newton olacaktır. Bu cisme 2 Newton'luk bir kuvvet aşağı doğru etki ederken cismin dengede kalabilmesi için ters tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki etmek zorundadır. F elektriksel de 2 Newton olacaktır. F elektriksel Q çarpı E demiştik. Yani Q çarpı V bölü D demiştik. F elektrikseli 2 Newton olarak bulduk. Q'yu bilmiyoruz. Q çarpı voltumuz 20 volt bölü D mesafesi de 50 santimetre, yani 0,5 metre. Buradan Q'nun değeri 1 bölü 20 kulomb çıkacaktır. Peki artı mı eksi mi kısmını sorgulayalım. Levhanın alt tarafı eksi, üst tarafı artı. Aynı zamanda elektrik alan artıdan eksiye doğruydu.
Elektriksel kuvvet yukarı doğru etki etmiş. Yani elektrik alanının tersi yönde etki etmiş. Demek ki bu eksi yüklü bir parçacık. Ya da bunu şuradan görebiliriz. Eksi levha eksi Q'yu itmeli ki dengede kalsın. Ya da artı levha eksiyi çeksin ki böyle dengede kalsın şeklinde düşünebiliriz. Yani Q'müz eksi 1 bölü 20 olacaktır. Evet, bir notumuz var. Levhalar arasındaki elektriksel potansiyel ile ilgili. Levhalar arasındaki elektriksel potansiyel gerilimin potansiyeline eşit olacak şekilde düzgün bir biçimde değişir. Ne demek istiyorum? Şurası 2 volt olsun. O zaman şu levhayı ben 2 volt kabul edersem o zaman burası 1 volt, burası 0 volt şeklinde düzgün bir şekilde azalarak değişmelidir. Bu 2 volt, 1 volt, 0 bir kabullenmedir. Bunu şöyle de yapabiliriz. Buraya artı volt diyeyim, buraya eksi 1 volt diyeyim. Bakın ikisi arasındaki fark 2 volt oldu. O zaman orta kısım 0 volt oldu. Ya da şöyle yapabiliriz. Diyelim ki burası 5 volt olsun. Potansiyel farkın 2 volt olabilmesi için o zaman şurasının 7 volt olması gerekiyor. O zaman tam orta kısım 6 volt olmalıdır. Yani demek istediğim şurası aslında bir referans arkadaşlar. Bizim kabullenmemiz. Asıl mesele bunlar arasındaki potansiyel farkın şu 2 voltu vermesi olayıdır. Bunu şöyle toparlamış olayım. Burası 10 volt olsun. Ben bu 10 voltu burayı 0 volt kabul edip burayı 10 volt kabul edip tam orta kısmı 5 volt kabul ederek düzgün bir şekilde yazabilirim. Ya da buraya 5 volt yazabilirim. Buraya 5 volt yazabilirim. Bu eksi, bu artı olacak tabii. Bakın potansiyel fark 10 volt oldu. Tam ortadaki potansiyel ise 0 volt oldu. Ya da şöyle yapalım. Şurayı 20 volt yazayım ben. O zaman potansiyel farkın 10 volt olabilmesi için buranın 30 volt olması gerekiyor. Tam ortanın ise 25 volt olması gerekiyor. Bu kısımdaki tek sabit olan fark kısmı, yani potansiyel fark kısmı sabittir. Değerler göreli şekilde değişebilir. Niçin böyle bir benzetimle izah etmeye çalışayım bunu? Şöyle bir benzetim kuralım. Bir cismin potansiyel enerjisi var gençler. Aşağı doğru yer çekimi ivmesi G var ve bu G sabit değerde, yani yer çekimi ivmesi değişmiyor. Paralel levhalar arasında ise E elektrik alanı var. Bu elektrik alan sabittir. Yani paralel levhalar arasındaki elektrik alan değişmediği gibi yer çekimi ivmesi de küçük mesafelerde değişmiyor, sabit kalıyor. Potansiyelimiz ise cisim aşağı düştükçe potansiyelimiz azalıyor. Paralel levhada ise cismi bıraktığımızda potansiyelimiz azalmakta. Ve ben yeri 0 kabul edebilirim. Buna göre buraya o zaman MGH diyebilirim. H mesafesi için. Ben yeri 0 kabul etmesem, başka bir değer versem o zaman şu MGH değerini ona göre değiştirmiş olmam lazım. Önemli olan aradaki MGH kadar fark bir enerji olduğunu görebilmek. Bu paralel levhalar arasında da aynı mantığı düşünebiliriz.
İkinci levhayı kabullenmeme göre birinci levhaya bir fark değer vermem gerekiyor. Şekildeki paralel levhalar arasında KL arasındaki potansiyel fark 5 volttur. Şuradaki potansiyel farka 5 volt demiş. Buna göre üreticinin potansiyel farkı kaç volttur? Gençler burası 5 volt. Şu mesafe de 5 volttur. D mesafesi. Şurası o zaman 10 volt olmalıdır. Yani toplam farkım 10 volt artı 5 volt artı 5 volttan toplam 20 voltluk bir potansiyel fark vardır. Aradaki potansiyel farkı görecek şekilde değerleri paylaştırmış oldum. Şekildeki paralel levhalar 30 voltluk gerilim altında yükleniyor. Buna göre KL arasındaki potansiyel fark kaç volttur? Mesafe toplam 1, 3, 2'den 6D'ymiş. 6D'lik mesafeye 30 volt düşüyorsa 1D'lik mesafeye 5 volt düşer. O zaman burası 5 volt. Burası 15 volt olur. Burası da 10 volt olacaktır. Topluyorum. 5 artı 15, 20 artı 10, 30 volt oldu. Bize KL arasını sormuştu. O zaman KL arası 15 volt olacaktır. VKL 15 volt şeklinde yazabiliriz. Kütlesi 6 kilogram, yükü eksi 2 kulomb olan cisim paralel levhalar arasında şekildeki gibi dengededir. Buna göre V potansiyeli kaç volttur diye sorulmuş. Şu D mesafesi 50 santimetre verilmiş, yani 0,5 metre verilmiş. Cisme iki kuvvet etkileyecektir. Bir elektriksel kuvvet, 2 ağırlık kuvveti, mg kuvveti. Cismin kütlesi 6 kilogram, yani ağırlık 60 Newton olacaktır. O zaman elektriksel kuvvet kaç olur onu bulalım. Şuradaki üçgen durumundan dolayı üçgen özelliğini kullanalım. Şura 60 Newton'muş. Bakın mg'yi buraya taşıdım. Bu kuvveti paralel olarak üçgenin bu kısmına alıyorum. F elektriksel de burası oldu. Bunu da buraya almış oldum. Tanjant 53. Karşı bölü komşu. Karşıda F elektriksel var. Komşuda 60 var. Tanjant 53 4 bölü 3'tür. Sin 53 bölü kos 53'ten. F elektriksel bölü 60'tan F elektriksel buradan 80 Newton çıkacaktır. Burada işlemi oldukça uzatmış oldum. Siz pratik olarak şöyle görmeye çalışın. Dik üçgende 53 derecelik açı varsa 3, 4, 5 üçgendir. 37'nin karşısı 3K'dır. 90'ın karşısı 5K'dır. 53'ün karşısı 4K'dır. 3K 60 ise 4K 80 olacaktır şeklinde doğrudan elektriksel kuvveti görmekte fayda var. Evet, F elektriksel Q çarpı V bölü D idi. Yani 80 eşittir. Q'yu 2 kulomb vermişiz. Voltaj gerilimi bilmiyorum. Bölü D mesafesi de 0,5 oldu. Gerilim yani V buradan 20 volt çıkacaktır.
Elektrik alana dik giren yüklü taneciğin hareketi kısmı var. Burada hareketin yörüngesini bilmemiz gerekiyor. Bu bir kazanım. İşlemsel kısmını bilmememiz gerektiği de bir kazanım. Yani işlem üzerine değil de hareket yörüngesi üzerinde duracağız. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde levhalar arasında yatay V hızıyla atılan eksi Q yüklü bir parçacık doğrultusundan Y kadar sapıyor olsun. Yani parçacığı fırlatıyorum, bu şekilde sapıyor olsun. Niye böyle sapıyor? Sabit bir V hızı var. Bu sabit. Aşağı doğru F elektriksel kuvveti var. Eksi Q'ye elektrik alanının tersi yönde. Elektrik alan şöyle. Elektrik alanının tersi yönde bir kuvvet etki etti. Ve bu kuvvet neticesinde cisim yatay atış hareketine benzer. Hatta kalıp olarak aynı diyebiliriz. Yatay atış hareketine benzer bir hareket yapıyor. Bu hareketi simülasyonda bir görelim. Şöyle arttan eksiye doğru elektrik alan çizgilerimiz var. Eksi Q yüklü parçacığı fırlattığımızda parçacığın artı levhaya doğru yaklaşacak şekilde saparak hareket etmesi bekleniyor. Bakın fırlatalım bakalım parçacığı. Bakın artı yüklü levhaya yaklaşacak şekilde sapmaya uğradı. Parçacığın hızını azaltalım, bir daha fırlatalım. Hız değerini azaltıyorum. Hız değerini azaltınca parçacık yavaş hareket edeceği için daha çok elektrik alana maruz kalacak. Elektrik alan içerisinde daha uzun süre kalmış olacak ve daha erken sapmaya uğramış olacak ya da daha çok sapacak diyebiliriz arkadaşlar. Bakın yavaş hareket ettiği için daha çok saptı ifadesini kullanabiliriz. Peki levhalar arasındaki gerilimi artıralım. Yani elektrik alanının şiddetini artıralım. Elektrik alanının şiddetini artırırsak yine sapmada artma olacaktır. Daha erken sapacaktır cisim. Bir de levhaları ters döndürelim arkadaşlar. Elektrik alan ters yönde olmuş oldu. O zaman parçacık aşağı doğru sapmış olması lazım. Fırlattığımız zaman aşağı doğru saptı. Yatayda sabit hızlı, düşeyde ivmeli hareket yaptı diye ifade edeceğiz. Tıpkı yatay atışta olduğu gibi. Gençler ayrıca bu olay günlük hayatta karşılığı olan, günlük hayatta kullandığımız olaylardan birisi. Bakın şöyle mavi renkte bir elektron demeti var. Paralel levhaların potansiyelini artırdıkça elektron demetinin saptığı yörüngeyi görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Pek çok parçacığın keşfi bu tarz şeylere sağlanmıştır. Hatta tüplü televizyonlarda, eski tüplü televizyonlarda bu tarz bir mekanizma kullanılmaktaydı. Osiloskop dediğimiz bir yapı kullanılmaktaydı. Bunu da bilmekte fayda var.
Burada fırlatılan bir elektron demeti var. Levhalar arasındaki gerilim sıfırken elektron demetinin düz gittiğini, levhaların gerilimi artırıldıkça elektron demetinin nasıl saptığını görmüş olalım. Düşey düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiş levhalar arasından yatay V hızla atılan parçacık nasıl bir yörünge izler? Yukarı doğru F elektriksel kuvvet var, aşağı doğru mg ağırlığı var. Bu iki kuvvetin birbirine eşit olması durumunda yatay dümdüz ileri gidecektir. Yani F eşittir mg ise parçacık yatay yörüngede ilerleyecektir. Biz buna iki yörüngesi diyelim. Şöyle 2 gibi gider. F büyüktür mg ise, yani elektrik alan daha büyükse cisim şu şekilde hareket edecektir. Yani 1 gibi hareket edecektir. Şayet mg büyüktür F ise o zaman parçacık aşağı doğru sapacak. Yani 3 gibi hareket edecektir. Burada hem düşey düzlem hem de ağırlığın ihmal edilmediği bir durum göz önünde bulundurulmuştur. Milli Eğitim kitabının da irdelemiş olduğu bir durumu ele almış olalım. Ağırlıksız ya da yatay düzlemde yüklü cismin hareketi nasıl olur? Mesela artı yüklü cismi bu taraftan bıraksak nasıl hareket eder? Elektrik alanımız bu şekilde. Ya da eksi Q'yu buradan bırakmış olsak nasıl hareket eder? Ağırlıksız olduğuna göre ağırlığı hesaba katmayacağız. Sadece elektrik alanı düşüneceğiz. Elektrik alanı ise cisme bu tarafa doğru etkileyecektir artı yüklü parçacığa. Elektriksel kuvvetin etkisiyle parçacık dümdüz karşı levhaya giderek sabit ivmeli hareket yaparak çarpacaktır. Eksi Q yüklü parçacığı serbest bırakırsak yine F elektriksel kuvvetin etkisiyle parçacık karşı levhaya çarpacaktır. Doğrusal bir hareket yaparak karşı levhaya çarptı. Şimdi gelelim, eğer ağırlık var ise, yani düşey düzlemde ise levha cisme aşağı doğru G ağırlığı etki ediyor ve bu tarafa doğru elektriksel kuvvet etki ediyor. Bu iki kuvvetin etkisinde parçacık nasıl hareket eder? Şöyle sormuş olayım. Parçacık şöyle mi hareket eder? Şöyle mi hareket eder? Yoksa şöyle doğrusal mı hareket eder? Size 3 seçenek sunmuş olayım gençler. Buna verilen en çok cevap, Milli Eğitim kitaplarından birisi de bunu yanlış olarak yazmıştı. Tahminim düzeltmiştir. Şu cevap en çok verilen yanlış cevaptır gençler. Burada F de kuvvet, G de kuvvet olduğu için her iki kuvvetin bileşkesi alınır. Bu da bir kuvvettir. Buna F net de diyebiliriz, R de diyebiliriz. Ben R bileşkesi diyeyim. O zaman R bileşkenin yönünde doğrusal bir hareket yapacaktır gençler. Sapma olmayacaktır. Dikkat! Bunu görmek biraz zor. Aynı şeyi eksi Q için düşünelim. Eksi Q yüklü parçacık aşağı doğru ağırlığı var ve bu tarafa doğru etki eden bir elektriksel kuvvet var. Bunların bileşkesi yönünde doğrusal hareket yapacaktır. Ben şöyle özetlemiş olayım. Birinci şekilde parçacıklara F kuvveti etki ediyor. İkinci şekilde F ve G etki ediyor. Üçüncü şekilde de F ve G etki ediyor. Hareketlerin yörüngesi şekil 1'de tamamen elektrik alan yönünde.
İkinci ve üçüncü şekilde ise yine doğrusal fakat çapraz olacak şekilde doğrusal hareket yapıyor. Paralel levhalar arasına fırlatılan eksi Q yüklü cisim şekildeki 3 yolunu izliyor. Cisim 3 yolunu izleyerek hareket ediyormuş. Levhalar arasındaki uzaklık artırılırsa cisim 1, 2, 3, 4 yollarından hangilerini izleyebilir? Ağırlığın ihmal edilip edilmediği hakkında bilgi vermemiş. Onu bir düşünelim. Burası eksi levha, burası artı yüklü levha. Eksi yüklü cisme elektriksel kuvvet şekildeki gibi yukarı doğru etki edecektir. Hani artı levha çekti gibi düşünebiliriz. Eksi levha itti gibi düşünebiliriz. Tabi bunların doğrusu elektrik alana zıt yönde hareket etmiş oluyor. Elektrik alana ters yönde olacak şekilde bir elektriksel kuvvet etki ediyor. Cisim 3 yönde hareket edebildiğine göre demek ki cismin ağırlığı var. Mg ağırlığı var. Burada mg büyüktür F elektriksel olsun ki cisim 3 gibi hareket edebilsin. Peki F elektriksel neydi arkadaşlar? Formül olarak F elektriksel Q çarpı V bölü D idi. Soruda levhalar arasındaki uzaklığın azaltıldığından bahsediliyor. D azaltılırsa elektriksel kuvvet büyür. Elektriksel kuvvet büyürse o zaman yörünge 3 gibi değil de 2 gibi olabilir. Ya da 1 gibi de olabilir. Bunun bir sınırı yok. Yani cisim 3'ten yukarı doğru 1 ya da 2 gibi hareket edebilir diyoruz. Cevabımız 1 ya da 2 olmalıdır. ÖSYM tarzında bir soru soralım arkadaşlar. Yatay düzlemde şekildeki gibi E1, E2, E3 elektrik alanları oluşturulmuştur. Eksi Q yüklü parçacık serbest bırakıldığında 1, 2, 3, 4 ile gösterilen yörüngelerden hangisindeki gibi bir hareket yapar? Elektrik alan bu şekilde. Eksi Q yüklü parçacığa elektrik alana ters yönde olacak şekilde bir elektriksel kuvvet etki eder. Şu 1, 2, 3, 4 olsun. Yani 3 ve 4 gibi gidemez. Peki parçacık bu tarafa doğru geldi. Bundan sonra nasıl hareket eder? Parçacık şuradayken parçacığa etki eden bir elektriksel kuvvet olmalı ve bu elektriksel kuvvet elektrik alana ters yönde olacak gençler. Yani şöyle iki yönde hareket etmeli diye düşünüyoruz. Yani cevabımız 2 gibi hareket edebilir olacaktır. 2020 yılında ÖSYM'de çıkan bir elektrik alan sorusunu daha geniş halde sormak istedik. Yatay düzlemde E elektrik alanı oluşturulmuştur. Artı Q ve eksi Q yüklü parçacıkları şekillere gösterildiği gibi alana dik ya da paralel olarak V0 hızıyla fırlatılmıştır. Buna göre bu parçacıkların elektrik alan içerisindeki hareketleri nasıl olur? Sürtünmeler ve yerçekimi ihmal edilmektedir. İkisi şekildeki gibi elektrik alana dik olarak fırlatılmış, diğer ikisi de elektrik alana paralel olarak fırlatılmıştır. Bizden istenen cevaplar şu şekilde. Yörüngelerin nasıl olacağı üzerine bir soru sorulmuş. ÖSYM şu ilk ikisini sormuştu bize arkadaşlar. Biz de diğer ikisini de ilave etmiş olduk.
Artı Q yüklü parçacık fırlatıldığında elektrik alan yönünde artı Q yüklü parçacığa bir elektriksel kuvvet etki edecek. Ve sıfır hızı ve kuvvetin etkisinde cisim şu şekilde hareket edecektir. Yani bir atış hareketi gibi. Burada şöyle düşünebiliriz. Acaba tam çapraz hareket eder miydi şöyle? Böyle hareket edemez arkadaşlar. Çünkü hareketin bir tarafı ivmeli hareket, kuvvet olduğu için ivmeli hareket yapıyor. Diğer tarafa sabit hızlı hareket yapıyor. Eksi Q yüklü parçacığı fırlattığımızda elektrik alan ters tarafa doğru bir elektriksel kuvvet oluşturacak. Elektriksel kuvvetin etkisi ve hızın etkisiyle cisim şu şekilde hareket edecektir. Şıklara baktığımız zaman A ve C elenecektir. B ve D kalacaktır. Evet, artı Q yüklü parçacık V sıfır hızıyla fırlatıldığında artı Q elektrik alan yönünde bir kuvvet etki etti. O zaman parçacık doğrusal bir yolda, yani şu şekilde hızlanan hareket yapacaktır. Eksi Q yüklü parçacığa ise ters tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki edeceğinden dolayı parçacık gidecek, bir süre sonra geri dönerek hızlanan hareket yapacaktır. Buna göre cevaplarımıza şöyle baktığımız zaman buna göre D cevabı en mantıklı cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. Gençler, görüldüğü üzere Milli Eğitimde kazanımlara uygun olacak şekilde, yani yörüngeler üzerine duracak şekilde sorular sorulmakta. Bunun işlemsel kısmına girmek öğrencilerimizi yoracaktır, gereksiz zaman kaybı olacaktır diye düşünüyorum. Kazanımlar bizi bu şekilde yönlendiriyor.